Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Dante, yepyeni bir CSGO jailbreak videosu ile sizlerle arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bugün size arkadaşlar yeni haritada komut vereceğim. İlk komutum bu arada. Hiç daha önce komut vermedim. Bakalım nasıl bir komut vereceğim. Nasıl isyan atabilecekler mi isyan takımı? Şu an Discord'da yaklaşık 10-15 kişi var. Siz de bu sunucuya gelip bizimle oynayabilirsiniz. Açıklama kısmında Discord linki ve sunucunun IP'si bulunmakta. Hepinizi sunucuya bekliyorum. Hepiniz videoya çıkabilirsiniz. Onun dışında arkadaşlar krediler sıfırlanacak bu hafta sonu. Siz de bu sunucuya gelerek sıfırdan sunucu arayanlar için sunucuya gelerek krem kredi kasıp hem de videolara çıkabilir. Şimdiden herkese iyi seyirler. Görüşmek üzere. Kaç kendinden kaçma kaçma kendine bu tarafın önemli fazla var. Hemen intihara. Tamam satmış. Koş koş hemen. Satan adam ya. Kesin Mirza sattı abi. Tamam. Adamın dibi ya. Mirza satmamış. Mirza satarsa abi işte döver büyük ihtimal, çaktırma. Tamam. Evet. Hayda sunucuda karıştı. Adam 1v1'e geldi. Vayda. Neyse tamam. Altın kural eğilmek, sıktın duvara geçtin. Seri bir şekilde altın kuralını eğilmek. Bakalım abi isyan takımı nasıl isyan atacak? Biri hook bastı hücrede. Bakarız kanka, saati tut şu anda. Saat kaç şu anda bakalım. 19.39 tamam. Buna bakalım abi kim hook basmış alsın uyarısını. Arkadaşlar yalnız sıktığım yere geçip donuyorsunuz. Sıktığım yer şu taraf söyleyeyim yani köşe. Onu söyleyeyim bakın. Sıktığım duvara geçip donuyorsunuz. Yapmayanları öldürdüm bir, yapmayanları öldürdüm iki, yapmayanları öldürdüm iki buçuk, yapmayanları öldürdüm. Valla ben sizi o kadar bekledim yani arkadaşlar. Donman yok oğlum, altın kural yemek sıktım duvara geç don dedim yani. Hello ye. Babamın da bıyığı olurdu. O da Eagle Puff şey yaptı ha. İsyan yapmaya başlıyor şu an Eagle Puff. Videodan gelmiş bu arada Eagle Puff'da. Eagle Puff'a selam olsun buradan. Ama öldü tabii ki. Burada Dante varken sen ikinci sıradasın her zaman. Bunu asla unutma koçum benim. Hadi bakayım. Hop. Minikler de geldi. Müslüm ne haber? Moruk. İyi bakalım haydi. Revlem hakkımı ilk olan korumama saldım. Hadi dikkat et dikkat et dikkat et dikkat et. Dante abi açmış. He bak sunucuyu şu an trollüyorum bu arada. Valek var bende. Hehe. Hadi boomer. Boom. Headshot. Boom. Sebap sunucudan bu arada. Bir tane sütümüz var bu arada. Ben olsam süt olurum yani. Bak bak nasıl headshot atıyorum. Bak bak. Kanka sen niye zıpladın orada ya? Hile olduğunu itiraf etti. Ban. Ya sana ne oluyor ya? He he he. Ah çaktırma. Ha Sibop da buradaymış. Ne yapıyorsun? Oğlum dur lan, ifşa olduk. Bekle. Niye ünlem VH yazıyorsun oğlum? Kodum değiştirin tabii ki de. Haha. Ünlem VHT. Tamam. Kapattım. Hadi bakayım. Kimse görmesin. Çaktırma. Şimdi şunu da bastırayım hemen. Seri bir şekilde isyan bastıralım arkadaşlar. Seri seri şekilde. Seri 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 seri. Sen ne yapıyorsun orada? Hex. Çakal minik bugunu kullanıyor. Allah'ım.
Fine thanks and you. Aynen öyle. Tanıştığımıza memnun oldum. Hadi ya, yok mu isyankar? Kendine güvenen. Niye Dante herkes Dante komutta diğer herkes sütü olmuş bakıyorum da. Hayırdır abi. Bu kadar da kolay olmayın yani. Bak izle, headshot nasıl atılır. Bak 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 bak. Ona vurdum mesela. En az 10-20 defa. Oo Mirzacığım hoş geldin. Ne yapıyorsun? İyi misin? Anam kaç. Haha Sibop. Evet. Aha biri vurdu bana. Şeyde herhalde. İpteymiş kanka. İpte. Ha bunlar çok kolay ya. Hasan kendini evledin değil mi sen? Tamam, P250'si varmış. Bekle bekle bekle. Dur. Boom headshot. Boom. Boom. Bu beyar. Tamam şaka şaka. Boş yapmayacağım. Altı kural demek kaçak yerinden kaçma, kaçak yerine bu tarafa yönelme infazınız var. Nokta. Tamam sattı. Oğlum ne kadar iyi bir çocuksunuz siz ya. Satanı var ya alnından öpeceğim. Gel buraya. Dur vurma. Bu çocuk torpilli. <laughs> Hadi bakayım yat aşağı. Yat aşağı. Tamam af veriyorum abi. Af verdim. Altın kuralınız eğilmek, sırtınızı demir parmaklara yaslayıp dönüyorsunuz. Tamam mı? Bir daha af vereceğim. Ahmet geldi. Ahmet isyan atamayınca çıldırdı. Hele vale kaçıp geldi sunucudan. Bakın burası tam bir palaparrak. Tamam şaka yaptım. Gel bakayım Okan buraya. Gel. Siverve. Yok. Gel. Siver. Dans yap kanka burada. Dans yap. Dansını beğenirsem seni süt alacağım. Ama niye sapık yapıyorsun ki? Yani. Korumalar. Kaçakta bir tane adam var. Vur bunu. Vur kolunu. Vur. Affedecektim seni, affetmeyeceğim lan. Nereye kaçacaksın orada? Ha, kendin kaşındın şu anda. T. Hepinizin gözünün önünde de öldüreceğim. Herkes cama gelsin. Balkona gelsin herkes. O Mert dikkat et. Ya Mert çok kötüsün ya. Anam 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 anam. Koruma koş. Koş koruma çaktırma. Aslan parçam benim be. Revlenme hakkımı Mert'e saldım. Mert revle kendine. Af vermiyorum abi. Okan tek başına bir üstra porfot. Tamam. Boş yaptım. Altın kuralı yemek, herkes sıktığım yere geçip donuyor. Herkes sıktığım yere geçip donuyor. Altın kuralları yemek. Ama sıktığım yere dikkat edin. Koyduğum markada sıktığım yer. Onu da söyleyeyim. Dante abi beni çekme. Ben dans edeceğim. Tamam. Seni de daha sonra çekeceğim. Tamam mı dayı? HPT verir misin? HPT veririm tabii ki. Neden vermeyeyim? Evet şimdi kapıyı açıyorum arkadaşlar. Bu arada siz yorumlara yazıyorsunuz. Videoyu kesme falan filan bir şey saçma şey saçma yok, boş yapmayacağım. Videoyu kesme falan demişsiniz. Tamam hadi videoyu kesmiyorum. Nasılsam oyum. Hadi bakayım. Ya sana ne oluyor ya Mirza? Sen kendini galiba abinle karıştırdın. Kapı kapıyı abi kapa. Ha, ne oldu? Allah Fatih'e bak hele. Anam anam kaç. Bu kimse çok güzel bana yapıyor. Okan mı? Okan diyeceğim de bu da kolsuz kim? Ha, sat. Anam anam nerelere geldik. Revlenme hakkımı kanka saldım ya. Abi ayıp. Aga be. Ha, aklıma dantelendiniz videosu geldi. Louis.
Eğer süt olmazsan seni banlayacağım. Çaktırma. Tamam. Kimse duymadı ha. Aa, Kiko Koko. Hadi bakayım. Dante Global baba. Yat aşağı. Duyu öldü mü? Duyu seni ben öldüreceğim. Kaçakta iki kişi var. MP4. Tamam, okey. Ah. İçim kanar da telif geliyor. Şaka yaptım, tamam. Altın kazanmaya kaç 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 önemli ifaz var. Üf, ne katliam ettik be. Üf. Aga be. Koruma, kaç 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 kaç. Hadi bakayım Bob. Yedin kafaya, yat aşağı. Anam anam, dikkat et koruma. Dikkat dikkat dikkat. Şurada birkaç kişi vardır diye düşünüyorum. İçim kanar, içim kanar da. Niye iki defa içim kanarda kanarda dedim ki? Yani o kadar güzel sesim var ki telif yiyeceğim ya şimdi. Söylenen bile güzel söylüyorum yani ha. Ama bu bir tane daha şarkı dinleyek de sonra durduracağım ha, söyleyeyim. Videoyu keseceğim orada telif yemeyeyim diye. Bir daha, biz 2 saniye dinletip size. Sonra revleme hakkımı ertesi alın. Mert ilk öğren korumama revleme hakkını sağladım zaten ben. Revleyebilirsin kendine. Oh fuck. Kaç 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 kaç. Bu server başka serverlere benzemez. Hayda. Dur, hava atmak gibi olmasın da kendi AWP'mi almak istiyorum. Nasıl alabilirim? Envantere girmem lazım değil mi? Bekle, envantere gireyim de şuradan dur. Yanlış, dur. Saklambaç sunucusu. Şuradan kendi envanterime girmem lazım. Bekleyin. Bunu buradan seçili abi. Bunu nasıl alacağım ben bunu buradan şimdi? Çaktırma. Bekle. Bob'un envanterini ha halı yığılmış, tamam. Erkek sen bir daha kafanı çıkar da senin kafanı uçurayım diyecektim. Altı kazanma kaç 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 bu yönelme fazla var. Tamam. Arkadaşlar af vereceğim, bunu söyleyeyim bu arada. Af vereceğim. Biliyorum free vurduğumuzu biliyoruz bu arada. Eğer ölmez de sağ kalırsak hepinizi revleyeceğiz, merak etmeyin, tamam. Okey. Kapış. Yat aşağı bakayım sen ilk başta Luigi'cik. Tamam. Bu Sibop mu? Sat. Ha, Sat da Sibop sayılır ama bu bisiklet Sibop. <laughs> Küçükken hep arabalardan bisiklet Sibop'u çalardık be. Aklıma geldi aga be. Revle kendini hemen Hasan. Fatih sen kendini herhalde global falan zannediyorsun. Hayırdır Hex? Bana doğru niye uğraşıyorsun? Allah anam. Tamam ben pustum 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 pustum. Kimse gelmez umarım. Pis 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 pis. Dikkat et. Haha, şaka yaptım. Fatih sidiklisi. Eyvallah bana silah getirdiğin için. Haha. Haha. Onu unut.
İs ile yapıyoruz. Arkadaşlar videoda olduğumuz için koruma atmayacağım bu arada. Koruma atmayacağım. İs ile yapıyoruz. Ondan sonra Godel yapacağım. Sonra videoyu sonlandıracağım. Bilginiz olsun, tamam. Hadi let's go. Mert gitti mi? Aga be. Tamam. Tamam. Mert. City. Al. Go go, başladı başladı başladı. Let's go let's go. Hiç beklemeye gerek yok. Jackbait basanlar var. Çakallar var aramızda. Uf. Flash attı. Kör oldum. Ah be, bıçaklayacaktım ya. Ya abi bu sayılmaz, bana ne ya. Hep Mert yüzünden. Bana ne? Hakçıcı. Mert ban. City ban. Koruma. Bastırırsanız bastırırsınız, bastıramazsanız gidersiniz. Onu söyleyeyim bu arada. Anlaştık mı? Ben ban yapacağım bu arada. Ban ile şey yapacağım. Herkesi öldüreceğim. Özellikle Fatih'i öldüreceğim. Niye? Çünkü Fatih çok kolay bu oyunda. <laughs> Cyber insan bir selamünaleyküm der lan. Sunucuya girmişsin. Hıyar. Dedim mi? Ha pardon o zaman ben görmedim. Kusura bakma. Yor. Bundan herhalde telif yemem ha. Küçük iki ekmek aldım. Eve gidiyorum. Biri Cyber, biri Mert, biri Mirza'da. Tam boş yaptım hadi. City of seni evlemeyeceğim bu arada. Haha, kötüyüm çünkü o yüzden. Arkadaşlar biz bir Goddel'de ne oynayacağımızı karar verelim. Sonra biz videoyu başlatırız. Hadi görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, sunucum o kadar çok yaratıcı ki gelip ip oynatmak istediler ama tabii ki de teleport açıyorum bu arada. Yani dokunan ışınlanacak tekrar aynı yere. Af veriyorum ve geltiyi çekiyorum ve başlatıyorum. Hadi herkese kolay gelsin. İlk yapan alırım. İlk yapan alırım, bir tane daha oyun oynayacağım bu arada. İlk yapan alırım. Hadi bakayım kimmiş en iyi lazer değil ip mi artık? Lazer ol, evet. Lazer ilk yapan kişi kazanır abi. Let's go. Bakalım kim kazanacak. Burada Okan global olduğu için Okan dedim lan az önce. Okan. Haha Ukan. Sana bundan sonra Ukan diyeceğim ha. Ozan'a da büyük bir tane Ozan var 18 yaşında, biliyor musun ona? Durmadan ona Okan diyorum. Halbuki adı Ozan. Ne yapacağız Okan bizi bu durumu ya? Unutkan olmuşuz. Sivere kaç katak? 100 katayım. Ah. Evet arkadaşlar, diğer ele de başka bir oyun buluruz herhalde. Ne abi? Atamaz mıyım? Torpilli yani adam. Benden torpilli. Tamam hadi buldum, bir oyun daha buldum. Sunucunun en cünübünü bulacağız. Tamam, hazır mısınız? Sunucunun en şey bundan bulamayız ama gerçi. Dur, neyden bulabiliriz biliyor musunuz bunu? Bekleyin bekleyin. Arabadan bulacağım. Arabada son 5 alacağım, tamam mı? Arkadaşlar bakın, görüyor musunuz? Tesla özel Tesla arabası. Üf. Abi sunucunun adına bakıyorsun. Tesla Jailbreak sunucusu. Hayda. Bakıyorsun ha, burada Tesla'nın arabası var. Tövbe estağfurullah. Ne kadar iyi bir map ya. Neyse. Pardon pardon sorry. Hemen yetkililer çeksin. Yetkililer hemen çeksin arkadaşlar. Evet, küçük aksaklıklardan sonra arabayı hemen gizliyoruz. Tamam, insanları gizliyoruz yani. Tamam, HPT veriyoruz. Kazanan 100K alır arkadaşlar. Kazanan 100K alır, tamam mı? Hadi bakalım. Bu arada yine market yazıyorum. Markette bütün kostümler 40K, 50K, 60K, 70K falan. Yani o civarlarda. Hadi neyse başlattım.
Niye bu kadar dağıtıyorum? Çünkü krediler sıfırlanacak. Nasıl fikir? <laughs> Çok bonkörüm ya ben bu aralar. Allah Allah. Dante abi yeni mi başladı video? Kanka yeni değil. Sonuna geldim bu arada videonun. Şansına küs. Hakkını helal et. Kaç kişi kaldı? 4 kişi kaldı. Gel. Alacağım hepinizi. Arkadaşlar sakınlıkla butonlara basmıyorsunuz. Butonlara basan kaybeder. Onu söyleyeyim. Herkes bir tane butonların başına geçsin. En yüksek sayıyı tutan, tamam mı? 100K'yı kazanır. 3-4 günlük 100K'sı cebinde kalır. Bu kadar basit abi. Anlaşıldı mı? Mirza inşallah en düşüğü sen yaparsın. Amin. Hu. Tamam. Şu an Mirza'yı lanetledim abi. Mirza büyük ihtimal ölecek. Hadi neyse. Hazır mısınız? Hazırlan Mirza. Şımarma. Hazırlan, hazırlan, hazırlan. Hazır mısınız? Tamam. Başlatıyorum arkadaşlar. Hemen basın butonlarınıza. Başlattım. Bekleyin bekleyin. Bir süreden sonra duracaktır o. Tabi oyun bozuk çıktı. Çaktı. Tamam, bozuk çıkmamış tamam. Basın hadi. Abi niye herkes yerinden kıpırdadı? Ben şimdi herkes yerine gidiyor arkadaşlar seri bir şekilde. Bu oyun ne oldu böyle karma karışık bir şey oldu. Bir saniye abi dur. Bu iki arkadaş yerinden çıktığı için öldürdüm. Siz ikiniz tekrar yapacaksınız bu arada. Tamam mı? Durdurun ikiniz. Telefona mesaj geldi, çaktırma. 20-65 yani Louis kazandı. Louis'i atmayacağım abi. Bu çocuğu atacağım. Louis zaten zengin. Louis'in gönlü zengin. Bana ne neden lan? Şap, vururum bir tane şaplak görürsün yani. Ya ama şaka şaka gel atıyorum sana. Gel de ver. Louis 100K. Attım Louis'cim. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, kanalıma abone olup açıklama kısmındaki sunucunun hepsine gelebilirsiniz. Siz de biz de bu sunucuyu bekliyoruz. Louis ile tanışma ihtimaliniz yüzde kaçtır? Yüzde kaç arkadaşlar Louis ile tanışma ihtimaliniz? Yüzde kaç? %100 değil mi? Her zaman sunucuda Keko. Bir gitmiyor sunucudan. Sal artık, bir sunucuda oynayalım biz yani. Tamam. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.